kapansın yollarım sensiz gidersem Son gülüşüm olsun sensiz gülersen Kahrolayım senden başka seversem Ecel olsun bana senden başkası Kahrolayım senden başka seversem Aram olsun bana senden başkası İlk ve son sevgilim gerçek aşkımsın Değişmez kaderim derdim kahrımsın İlk ve son sevgilim gerçek aşkımsın Değişmez kaderim derdim kahrımsın Değişmez kaderim alını yazımsın Ecel olsun bana senden başkası Değişmez kaderim, malını yazımsın Ecel olsun bana, senden başkası Kör olsun gözleri ele bakarsam Sensiz olan bir tek hayal kurarsam Ölümsüz aşkını hiçe sayarsam Ecel olsun bana, senden başkası Ölümsüz aşkını hiçe sayarsam haram olsun bana senden başkası